Beşiktaş'ın yeni <laughs> sağ beki geldi arkamızda. Sevgili Sercan, transfer haberlerinin yıldızı, müthiş transferi A-Spor'un.
Aynen, bravo. Tebrik ediyorum seni Sercan.
A-Spor'un en iyi transfer, yani transfer döneminde en iyi transfer bence Sercan ve Ahmet Selim Kul.
Boynuz kulağa geçmiş. Seni geçtiler.
Ya beni geçecekler tabii ki. Biz kimdik?
Estağfurullah.
Şimdi sevgili Sercan, Rozier geliyor akşam. Bu haberi ilk olarak A Spor'dan açıkladın saat 22.30'da. Merak edilen sorulardan bir tanesi. Santrafor kim olacak Sercan? Bak 4 gün kaldı. Eğer Santrafor transferi gerçekleşmezse Beşiktaş taraftarı bu transferin gerçekleşmemesini senden bilebilir. Neden diyeceksin? Çünkü her haberi ilk sen verdin.
Hakan Gündar, çok teşekkür ederim güzel dileklerinizden dolayı. Forvet transferi Beşiktaş'ta adeta yılan hikayesine dönen bir durum. Burak Yılmaz'ın ayrılışından sonra Kalinic mi, Zeluiz mi, Aboubakar mı, başka isimler mi, Cisse mi? Artık son noktaya geldik. Son 4-5 günün içerisindeyiz. Planlamada Beşiktaş Transfer Komitesi ve teknik heyet konuştuğu zaman her saniye, her dakika değişen bir planlamadan bahsediyoruz. Bugün itibariyle şu planlamadan bahsedelim Beşiktaş futbol takımı içerisinde. Beşiktaş bir yabancı futbolcu daha alacak. Valentin Rozier akşam saatlerinde gelecek zaten. Artı bir yabancı futbolcu daha alacak. Ancak yine iki plan var. Beşiktaş kulübü yetkilileri Sergen Yalçın'la görüşecek. Ve diyecekler ki hocam, Aboubakar'ı sen forvette oynatacaksan açık oyuncusu, kanat oyuncusu alalım. Hayır, Aboubakar'ı sen kanatta oynatacaksan forvet oyuncusu alalım. O nedenle burada belirleyici olan nokta Sergen Hoca'nın, Sergen Yalçın'ın kararı olacak. Eğer Sergen Hoca ben Aboubakar'ı forvette oynatırım derse Beşiktaş belki de Premier Lig'de son 2-3 gün içerisinde o biraz daha arka planda kalmış oyunculardan birini İstanbul'a getirecek. Henüz isim vermekten kaçınalım. Belki ilerleyen saatlerde, ilerleyen dakikalarda bu Premier Lig çevresinde olan bir futbolcunun ismini söyleyebiliriz kanatta. Ancak hayır, hoca derse ki Sergen Hoca, ben Aboubakar'ı kanatta da değerlendirebilirim. Bana Kalinic'i alın veya başka bir futbolcuyu. O zaman Beşiktaş nokta bir forvet transferi gerçekleştirecek. Peki kanat olması durumunda henüz haberleştiremediğimiz isimler var. Evet, forvette durum ne? Forvet'te Nikola Kalinic durumu. Biz dün muhabir saatinde şöyle bir haber yapmıştık Hakan Gündar, siz de vardınız. Beşiktaş, Kalinic, Roma, Real Madrid. Böyle bir dörtlü. Burada Roma'nın isteği var. Kalinic Roma'dan teklif bekliyor. Beşiktaş ikinci planda. Roma Kalinic için ikinci planda. Onlar da Real Madrid'de forma giyen Mayoral'ı istiyor. Bugün İspanyol gazetesi, yüksek tirajlı bir gazete AS, bir haber girdi öğle saatlerinde ve dedi ki Mayoral'ın menajeri bugün İtalya'ya giderek Roma ile görüşecek. Bu ne demek oluyor?
Roma kulübü Mayoral'la anlaşırsa Kalinic'i almak zorunda kalmayacak. O nedenle Beşiktaş forvet noktasında Kalinic için bir adım öne geçecek. Ancak pusuda bekleyen bir takım daha var. Serie A takımı Torino. O da resmi olarak teklifte bulundu Beşiktaş gibi Kalinic'e. Ancak Roma dahil. Roma, Beşiktaş, Torino. Bu üçgende en fazla yıllık ücreti veren kulüp Beşiktaş Kalinic'e. Hırvat golcüye Beşiktaş kulübü 2+1 yıllık bir sözleşme önerdi, bir kontrat önerdi ve her yıl için 3 milyon euroluk bir teklif. O nedenle Beşiktaş yetkilileri en başta belki de 20 gün önce, 25 gün önce söylediğimiz durumu uygulayacaklar. Transfer döneminin son gününe kadar forvet için bekleyecekler. Ancak az önce de belirttiğim gibi Sergen Hoca'nın kararı eğer derse ki ben Aboubakar'ı forvette oynatacağım, benim birinci forvetim Aboubakar, ikinci forvetim derim, üçüncü forvetim Güven derse kanat transferi yapılacak. Yoksa aksi takdirde Kalinic ve belki de halen bizim haberleştiremediğimiz bir forvet oyuncusu. Siz soracaksınızdır, Hajduk Split, Umut Nayır. Prensip anlaşma sağlandı. Umut Nayır ilerleyen günlerde Hırvatistan'a giderek resmi sözleşmeyi imzalayacak. Detayını verelim. Bir yıllık bir kiralık anlaşma. Ancak zorunlu olmayan bir satın alma opsiyonu var. Bu madde şöyle açıklanıyor kontratta. Her iki kulüp kendi arasında konuşacak bir yılın sonunda. Anlaşarak zorunlu olmayan bir opsiyon. Ücreti de 400 bin euro. Umut Nayır'ın zorunlu olmayan satın alma opsiyonu.
Vermiş olduğum bilgiler için A Spor ekranlarında 4 gün boyunca Sercan, Ahmet Selim Kul, Emre Kaplan, Mustafa Mandev de bütün gün Anadolu kulüplerinden az sonra gelecek, ekranlarınıza gelecek fotoğraflarla birlikte ekranlarınıza gelecek Anadolu kulüplerinden bütün haberleri de sevgili Mustafa Mandev'in bizlere aktardığını izleyicilerimize hatırlatalım. Tabii ki şefleri sağ olsun Murat Deveci çocukları bir hayli yoruyor ama artık son 4 güne girdik. Transfer haberciliği oldukça zor iş diyelim ve Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'ta Rozier geliyor sağ bek. Hayırlı uğurlu olsun. Fakat bugün aylık çıkan Beşiktaş Kulübü dergisinde bazı açıklamalar vardı. Beşiktaş taraftarının da tepkisine neden oldu. Transfer. Beşiktaş taraftarı yaklaşık 3 aydır transfer bekliyor. Sayın Erdal Torunoğulları'nın yapmış olduğu açıklamalar, geniş bir futbolcu havuzumuz var ve bu oyuncu havuzundan faydalanacağız. Özellikle gençlere yöneliyoruz açıklamaları bulundu. İşte az önce aktarmış olduğum son dakika gelişmesi yine ekranlarınıza geliyor. Jani Semedo Trabzonspor için geliyor. Golcü futbolcu bu akşam 23.20'de İstanbul'da olacak. Semedo en son El Ahli kulübünde forma giymişti. 29 yaşında 25 maç, 8 gol, 2 asistle oynamıştı.
Ben seyrettiğim için biliyorum. Çok nokta bir transfer daha yaptı Trabzonspor Kulübü.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Sevgili Yunus Emre Sel var hattımızda. Dün akşam muhabir masasına bağlanamamıştı. Babasının rahatsızlığı nedeniyle. Öncelikli olarak çok geçmiş olsun değerli kardeşim Yunus Emre. Allah
Geçmiş olsun.
Biz de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
şifalar versin babana. Bunu da tekrar iletelim. Ve yine de meslek, gazetecilik zor meslek. Şu anda da babanın yanındasındır tahmin ettiğim kadarıyla ama gazetecilikte böyle bir şey. Yayınımızdasın ve Trabzonspor'la ilgili son gelişmeleri vereceksin. Sözü sana bırakıyorum. Camiasına diyelim ve geri dönelim Beşiktaş'a. Trabzonspor'u konuşacağız çünkü Beşiktaş'ta kalmıştık. Evet, Erdal Torunoğulları'nın açıklaması.
Şimdi sevgili Erdal Bey'e şunu sormak istiyorum ben. 11 aydır kulübün başındalar. Ciddi bir geniş havuzumuz var dedi. O havuzu göremedik 11 aydır. 11 aydır o havuzu göremedik. Yani şunu söyleyeyim. Sergen Yalçın üzerine ciddi bazı oyunlar oynanıyor. Burnuma kötü kokular geliyor sevgili Hakan. Ben buradan yönetime şunu soruyorum. Yönetimin içindeki bazı sıkıntılı süreçler yaşatan, bazı sorunlar yaşatan bazı yöneticilere şunu soruyorum. Sergen Yalçın geçen sene bu takımı 13. sıradan 3. yapmamış olsaydı en büyük sıkıntıyı siz çekerdiniz. Bir. İkincisi, sezon başı Sergen Yalçın'ın istediği doğrultuda transferler hareket ediyoruz dedi değil mi Erdal Bey? Şimdi ama önemli olan doğru yerlere istediği doğrultuda da mı hareket ettiler? Forvet, kanat forvet, sağ bek. Yapılan transferlere bakın, orta saha stoper, sol bek. Zaten en sakala belliydi.
Evet.
Şimdi ben buradan sevgili yönetime soruyorum. Onlar da şunun farkında. Planlama, yapılanma, yaptıkları transfer ve izledikleri yol çok yanlış bir yolda ilerlediklerinin farkındalar. Hata yaptıklarının farkındalar. O hatayı algı yaratarak farklı yerlere yönlendirmeye çalışıyorlar. Biz bunu yemeyiz. Beşiktaş camiası, Beşiktaş taraftarı bunu yemez. Burada yanlış yapıyorsunuz. Madem şampiyonluğu az önce söylediğim gibi hedef şampiyonluksa ona göre transfer politikası uygulamanız gerekiyordu. Bana göre çok yanlış bir transfer politikası uyguladınız. Bunu siz de farkındasınız. O yüzden kimse yani farklı yerlere çekmeye çalışmasın konuları veyahut da hedef göstermeye çalışmasın başkalarını. O yüzden her zaman söylüyorum, böyle bir değer kazanmışsınız. Ülke futbolunu, camiayı bilen bir değeri kaybetmek kolay. Ama şunu bilin, Sergen Yalçın'ın arkasında milyonlarca Beşiktaş camiası, Beşiktaş taraftarı var. Futbol sever var, sadece Beşiktaş değil. Galatasaraylısı, Fenerlisi, Trabzonlusu. Gerçekten milyonlarca seveni var. Bunun farkındasınız ve inananı var. Siz getirin malzemeyi, kadroyu kurun önüne koyun. Ondan sonra çıkalım eleştirelim. Ben Sergen'i şu anda eleştirenleri haksız buluyorum. Ve adaletli bulmuyorum. Samimi söylüyorum. Ya bir kadro oluşturma. Ha, oyuncu tercihlerini tamam eleştirebilirsiniz. Ama kadro kalitesine yanlış eleştirilerden dolayı eleştir.
Peki. Buradan şunu çıkartıyorum ben. Az önce de aynı şeyi söyledin çünkü. Diyorsun ki hocaya dediniz mi ki 3 milyon euroluk sol bek
Az önce onu söyledim.
Bütçe aynen.
Bütçemiz var. Dediniz de N'Sakala'yı mı getirdi?
Aynen. Az önce onu söyledim.
Veyahut da Wellington'u mu aldı?
İşte onu anlatıyorum. Şimdi elinde bir liste olur. Hoca bir liste verir. Hocanın elindeki listeye bakarlar. Ha, bu oyuncu 2 milyon, bu oyuncu 1 milyon, bu oyuncu 3 milyon. Bunu yapar. Hocalar yapar. Yani görüyorduk, biliyorduk yani. Futbolun içinden gelen insanlar olarak söylüyorum. Zaten bunu gayri ihtiyar herkes biliyor. Evet. Sen hoca o listesindeki en üst seviyedeki oyuncuyu mu aldın, en alt seviyedeki oyuncuyu mu aldın? Bir de bu şekilde soruşturun kendinizi, sorgulayın kendinizi pardon. Yani lütfen insanları yanıltmayın, insanlara hedef göstermeyin. Yani bir şey yapamadığınızın farkındasınız, pasif durduğunuzun farkındasınız. O yüzden farklı yerlere çekmeyin. Buradan Sayın Ahmet Nur Çebi'ye ve Sayın Emre Koca da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunun farkındayım, bunun bilincindeyim. Yani onları burada ayrı yere koyuyorum, tenzih ediyorum. Ama diğer yöneticilerin yani konuları farklı yerlere çekmesinler. Zaten bir sıkıntılı süreç yaşanıyor. İstenilen kadro oluşturulamadı. Oluşturamadınız. Bak az önce ne dedim? Oyuncu tercihlerinde Sergen'i eleştirebilirsiniz. Dün ben eleştirdim, dün değil evvelsi gün program. Ama sen Fatih Hoca'nın elindeki kadroyu, Erol Hoca'nın elindeki kadroyu, Okan Buruk'un elindeki kadroyu, Trabzon'un Edin'in elindeki kadroyu Sergen Hoca'nın eline ver. Ondan sonra çıkın eleştirin. Ya bırakın arkadaşlar, biz de sahanın içinden, futbolun içinden geliyoruz ya. Ya biz de hadi belli bir kesim yiyebilir ki inanmıyorum yediklerine. Yani biz yemeyiz bunları. Lütfen. Kendilerine soruyorum. Empati kursu alsın kadroyu, ne yapacaksın abi ya? Gözünü seveyim. 12 gün kala forvetin yok, bekin yok, sol bekin yok, orta sahan kanat forvetin yok. PAOK maçına çıkıyorsun. Köy takımı denilen PAOK dün Şampiyonlar Ligi'ne gidiyordu ya.
Krasnodar elendi, evet.
Elendi. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyordu ya. Ya yapmayın lütfen. Lütfen bak buradan söylüyorum. Camiaya geçen de söyledim. Camiaya en büyük zararı veren camianın içindeki topluluklar veriyor. Beşiktaş camiasının özellikle bu süreçte onu hissediyorum, onu görüyorum. Algı yaratılıyor. Yapmayın. Lütfen yapmayın. Zararı hepimiz görürüz, hepiniz görürsünüz. Türk futbolu görür, Beşiktaş görür. Ondan sonra oturur uyuyamadık, maç seyredemedik. İşte kötü bir sezon geçiriyoruz. Yapmayın arkadaşlar. Bunu
Bir de dünkü şu olayı da canlı olarak gördüm. Dün Sergen Hoca'nın yardımcısı Murat Şahin ve Gürsoy Yalçın'la ilgili birçok belge yayınlayan bir sayfa açıldı Twitter'da, bir saniye.
şimdi
Açıldı, sıraladılar, birçok şey yazdılar. Ardından o sayfa kapandı.
bir şey söyleyeceğim. Onu ben de gördüm.
Bunu özür dilerim. Bunu
Operasyon.